Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. La havle ve la kuvvete illa billah. İlla billah. Allah'ın büyüklüğüne de kurban. Büyük söz söylenmez o mevzuda. La ilahe illallah. Çünkü o mabudu mutlak, maksudu bil istihkak. Ondan başka ilah yok. La ilahe illallah sultanı. Habbibullah ila ibadihi. Yuhibbukumullah. ALLAH'ı Kullarına Sevdirinki ALLAH da Sizi Sevsin. Hiç durmadan. Gözlerinizi açın, kapayın. Onu sevdirecek yollar, sözler, beyanlar, ifadeler. Cazip üsluplar, gönüllere girebileceğiniz üsluplar araştırın. Ki Allah da sizi sevsin. O severse ezdirmez, çiğnetmez. Hep böyle bir semavi üveyk gibi başlarda uçarsınız. Kimse sizin kanadınızı kıramaz. Kimse ayağınıza zincir vuramaz. Kimse semavi seyahatınızda sizi durduramaz. Allah üveyki olun. Onu sevdirin. Azıcık dahi olsa onu sevmeyi tatmak bir başka.